Birçoğumuz Sad ibn Muaz'la ilgili bazı hadisleri duyuyoruz ama niçin olduğunu pek sormuyoruz. Mesela Sahihindeki bir rivayette Sad ibn Muaz vefat ettiğinde Allah Resulü diyor ki "İhtezze arşur rahmani li mevti Sa'd." Sa'd'ın ölümünden dolayı Rahman'ın arşı titredi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. O Allah ki, o Allah ki dengi, misali, benzeri olmayan, o Allah ki arşı değil, arşın dibindeki kürsüsüne göre dünya çöle atılmış bir halka gibi olan Allah'tan bahsediyoruz. Allah'ın arşı diyor Sa'd'ın ölümüne titredi radıyallahu anh. Bir rivayette Allah Resulü Sa'd'ın vefat edeceğini Allah Resulüne haber verince ağırlaştı, sekerata girdi. Allah Resulü koşmaya başlıyor. İbn Sa'd rivayet ediyor. Koşuyor Allah Resulü. Sahabe diyor o kadar koştu ki artık bizim ayakkabılarımızın bağları kopmaya başladı. E Allah'ın Resulü yavaş ol dedik. Niye bu kadar acele ediyorsun dedik. Allah Resulü dedi ki diyor İnni ahşa en tesbikana ileyhi'l melaike fetaghsilehu kema gasaletil hanzala. Ben korkuyorum ki melekler bizden acele davransınlar. Biz onun cenazesine yetişmeden onun cenazesini yıkasınlar. Daha önce biz Hanzala'yı yıkamadan Hanzala'yı yıkadıkları gibi. Allah Resulü koşturuyor. Bir rivayette Allah Resulü diyor yetmiş bin melek semadan indi Sa'd'ın cenazesine katılmak için. Bir adam ölünce kardeşler arş niye titrer? Bir adam ölünce semadan yetmiş bin tane melek niye yeryüzüne iner? Bir adam öldüğü zaman Allah Resulü onun cenazesine katılma şerefine nail olmak için niye koştur, koştur gider? Eğer Allah'ın dinine sadık bir şekilde yardım etmişse, zorlu zamanlarda Allah'ın dininin arkasında durmuşsa, sen öyle bir Allah'a inanıyorsun ki senin Rabbin eşşekurdur. Kullarının yaptıklarının karşılığını fazla fazla verendir. Sen bir yapmışsan Allah'ın dinine, o sana on verir. Sen yüz yapmışsan o sana bin verir. Çünkü o eşşekurdur. Yapılanların karşılığını fazla fazla verendir. Bedir gününde Allah Resulü müşriklerin kervanlarına saldırıp Müslümanların kaybolan mallarını müşriklerden geri almak istiyor. Lakin savaş meydanına geldikleri zaman kervanı alamıyorlar. Onun yerine savaş olacak. Yani Allah ayet-i kerimede diyor, siz kendi aranızda sözleşseydiniz gene savaş olmazdı. Lakin Allah takdir etti ve aranızda savaş oldu. Şimdi Allah Resulü savaş olunca ashabının konu hakkında ne düşündüğünü bilmek istiyor. Eşiru aleyye eyyuhen nas diyor Allah Resulü. Bana fikirlerinizi söyleyin. Yani biz kervan için çıktık ama şimdi cihad edeceğiz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ebu Bekir kalktı radıyallahu anh.
Konuştu, oturdu. Ömer kalktı, konuştu, oturdu. Miktat kalktı, konuştu, oturdu. Üçü de muhacirden. Allah Resulü tekrar dedi. Eşiru aleyye eyyuhen-nas. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi bana söyleyin. Sad ibn Muaz ayağa kalktı Ensar'ın temsilcisi olarak. Keenneke turiduna ya Resulallah dedi. Sanki sen bizi kastediyorsun dedi. Yani sen sürekli hani fikrinizi söyleyin, fikrinizi söyleyin. Ensar, muhacir konuşuyor, razı olmuyorsun. Demek ki sen bizim fikrimizi soruyorsun. Peygamberimiz dedi ki evet. Ben sizin bu konu hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Ne dedi kardeşler? Ey Allah'ın Resulü, biz sana Medine'de yardım etmek üzere söz verdik. Medine'nin dışına çıktın. Kervan için geldin, başımıza cihat çıkardın. Bela üstüne bela açıyorsun başımıza. Oraya gidelim diyorsun musibet, buraya gidelim diyorsun musibet. Herkes kendi yoluna. Tabii ki böyle demedi. Biz sana inandık ey Allah'ın Resulü dedi. Biz sana yardım edeceğimize dair söz verdik ey Allah'ın Resulü dedi. Vallahi sonra vallahi atını şu gördüğün denize sürsen hiç tereddüt etmeden senin arkandan geliriz dedi. Bir rivayette ey Allah'ın Resulü dedi. Eğer biz Ensar topluluğunu kastediyorsan istediğin yerde konakla, istediğin yeri terk et. İstediğin kavimle anlaşma yap, istediğin kavime düşmanlık ilan et. Vallahi ey Allah'ın Resulü malımızdan neyi istiyorsan malımızdan al, senin aldığın terk ettiğinden bize daha sevimlidir. Yani aldığından hoşnut oluruz, bıraktığından hoşnut olmayız dedi. Allah Resulü'nün yüzü ay gibi parlamaya başladı. Ondan sonra Allah, Allah Resulü dedi ki ala bereketillah, Allah'ın bereketi üzere dedi. İslam tarihinin en şanlı zaferlerinden bir tanesi kazanıldı. Kardeşlerim, arş boşa titremiyor insanlara. Melekler boşa inmiyor semadan insana. Sen Allah'ın dinine yardım edersen, yardım edilmesi gerektiği şekilde senin muhtaç olduğun zaman da alemlerin Rabbi olan Allah sana yardım edecektir.